İnsanın hayatta en büyük engeli kendisidir.
3 yıl önce geldiğimde hiçbir enstrümanımız yoktu. Ve daha sonra derin düşüncelerle imkansızlık ve çaresizlik mucizeleri doğurur diyerek imkansızlık kelimesini hayatımızdan çıkardık. 5 öğrenciyle birlikte yerde gösterilerimizi sunarak Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası sahnesinde yer aldık. Tabii orada bütün ilgi odağı biz olduk. Çünkü bizim hiç enstrümanımız yoktu. Biz sadece 5 bardak elimizde orada gösterimizi sunduk. Ve çok büyük takdirler topladık orada. Ve dünyanın ilk ahşap müzik atölyesi kuruldu. 7 tane kurs açıldı. Öğrencilerimiz bağlama, gitar, org, piyano, yan flüt, bateri ve perküsyon dersleri aldılar. Geçen sene 7 olan sayımızı bu sene 11'e çıkarmayı düşünüyoruz. Ney, ud, klarnet ve keman dersleri de vermek üzere. Herkes en az bir enstrüman çalar düşüncesinden yola çıkmıştık. Emek veya vakit ayrıldığı zaman ama küçük ama büyük mutlaka insan ilerleme gösteriyor. Geçen sene 150 kişi kurslarımızdan yararlandı. Bu seneki hedef yani okulumuzun tamamı. 3 öğrencimiz Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitti. Bir öğrencimiz okuldan uzaklaştırılmış bir öğrenciydi. Fakat şu anda Güzel Sanatlar Lisesi'nde okul birincisi. Yine aynı şekilde kaldırım taşı döşeyen öğrencimiz şu anda Güzel Sanatlar Lisesi'nde. Aslında burası sadece bir müzik atölyesi değil, kendini gerçekleştirebileceği, yani özgüvenini arttırabileceği bir ortam. Biz de hani böyle bir atölye kurarsak burada vakit geçirirler. Belki ileride çok büyük sanatçılar yetişir gibi düşüncelere dalmıştık. Her gün de kendimizi geliştirme çabasındayız. Onların gözlerindeki ışıltıyı görmek, mutluluğunu görmek yetiyor ve artıyor. İlerlemenin sonu yoktur. Biz bundan sonra da uluslararası arenada daha büyük başarılara, projelere imza atmak istiyoruz. Ve Balıkesir'imizin sesini duyurmak istiyoruz. En iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. İşte bizim de hikayemiz bu.